B P.
Salak önümüze düştü. Ha, gaz geldi. Öldüler mi?
Taşın arkası. Kalabalık. Taşın arkası. Şu şu şu.
Ulan!
Aa, düştüm.
Siktir bu
Öldük. Öldük Tayfun, öldük.
Ananı sikeyim. Öldüğüm yere bak ya.
<laughs> Tayfun öldük, Tayfun öldük.
Abi bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaan amına koyayım.
Ya anasını sikeyim, böyle bir şey yok ya.
Şu ananı.
Kanka.
Aşağı düştük, öldük.
Yetişmeye çalışıyorum. Tutarsın beni.
Daha uzaklaşıyoruz amına koyayım. Hani ölmeye geçtim.
Ananı sikeyim. Ya ananı sikeyim be.
Self revive'ım da var.
Sen beni kaldır, ben seni kaldırırım.
<laughs> Hadi.
Buraya gelebilecek misin? Üstte de adam var.
Bir yere doğru koşalım.
Sikim öldük.
Kanka karşıda biliyorsan.
Aa, dur. Ben de düştüm. Self ver.
Kendimi kaldırıyorum bir dakika.
Tam karşı.
Dur sen basma.
Bekle sıra tutuyorum.
<laughs> İkimiz.
Allah! Kaç kaç kaç.
Ay çok iyiydi.
Ay anasını sikeyim ya.
Üstte de adam var.
Ya böyle bir şey yok abi. Allah kahretmesin ya.
Kanka armor box.